Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte video nasıl düzenlenir onu göstereceğim arkadaşlar size. Ee, heh, tamam. Arkadaşlar ilk öncelik em, şey yapmamız lazım. Video nasıl düzenlenir diye. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın da böyle dış ekrandan başlıyorum. Bir de em, Nerede, neydi lan o? <laughs> Heh, bir de şey diyeceğim unuttum ya. Neyse arkadaşlar, YouTube kısmına gelip şunu durduralım. Arkadaşlar bir de kusura bakmayın, ben bu, bu em, video çekme şeyine e, ücretsiz indirdiğim için şey oldu. on dakika sürecek yani, kusura bakmayın. Benim değil bu iş. Arkadaşlar ilk öncelik buradan abonelikleri geleceksiniz. Yani buradan geleceksin buraya, em, böyle istediklerinizi yazın, böyle kopyalıyor, kopyalanıyormuş. Tamam, kopyalanıyor mu? Kopyalanmıyorsa bir bir şey değil bu. Yani şöyle. Heh. Tamam. O zaman isterseniz olmuyorsa bunu şöyle silin. Buradan değil. Yani olmuyorsa buradan değil. Videolarınızı diyeceksin buradan. Arkadaşlar buradan videolarınızı videolarınızı gireceksiniz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, buradan kanalınızı arayın değil. Buradan arkadaşlar şu an size söylemem lazım. Benim bilgisayarım böyle çok ses çıkarıyorlar. Size de gelmiş olurdur da. Neyse bilmiyorum yani. Diye. Buraya da ben bir şeyler yazdım da. Mardana eski bilgisayarımda yazmıştım bunları. Heh, özelleştirme buradan mı değil la? Ulan bir tane bir yer vardı ya. Aa, aa. Yorumlarda mıydı? Yo, burada da değil. Dur, kaç saniye olmuş? Heh, iki saniye daha. Şimdi üç saniye gelecek. Neyse. Ee, arkadaşlar ben de böyle yaptım. Böyle videolar çektim. Bazıları telefondan, bazıları bilgisayardan. Şuradan hemen şöyle tıklayalım. Dili alay, ayarlayın. Dil Türkçeydi, Türkçe.
Türkçe nerede lan? Türkçe nerede? İngilizcelerle kavuştuk. Buraya İngilizce yapmanız lazım. Şu an arıyorum. Arıyor, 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 arıyor. Sıkıldıysanız bir beatbox yapayım arkadaşlar. Öp, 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 öp. Senin ağzına sıçayım. Ay inşallah şeydir ya. Ee, Türkçedir. Lan dur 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 dur, çık çık. Çık lan. Çık lan buradan. Neyse. Heh. <laughs> Yanlış bir şey yaptım. Ha lan. Benim aklıma neden bu gelmedi lan? Kanalımıza gireceğiz buradan. Galiba öyleydi. Videoları yönet diyeceksiniz. Buradan lan gene aynı yere geldik. Anlamadım şimdi ben ya. Gene şurada kanalınız diyeceksiniz. Kaç dakika olmuş? dört saniye ya. İyi bitmesin hemen video. Ee, arkadaşlar nasıldı? Kanalı özelleştirme diyecektik. Ee, yoksa ya buradan olmuyor lan. Olmaz buradan. Ee, şurada kanallara mı gelecektik? Hakkında mı? Hakkında mı falan filan. Arkadaşlar ben biliyordum aslında da. Ben ben anlamadım şimdi, kitaplığa mı gelecektik, Allah Allah. Neyse arkadaşlar bakın şöyleydi videolarınız diyeceksiniz. Buradan videolar çıkacak işte. Ana beni böyleydi ya bakın. Böyle yapınca arkadaşlar şöyle ayrıntılar diyorsunuz. Buradan böyle yapıyorsunuz işte. Yapıyorsun falan filan falan filan falan filan falan filan. Küçük resim yükle diyorsunuz bazen de. Reklam yapmak için de ben bilmiyorum vallahi reklam yapmayı. Çünkü benim bir tane bir em, şey hesabım yok da o yüzden. Neyse arkadaşlar. Hmm, videom bu kadardı. Yani bilmeyenler için yaptım bunu. Şöyle kapatayım. Ha. Arkadaşlar altı saniye olmuş. Ne yapsam? Neyse bir şey yapmayayım. Bunu gösterecektim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar bir tane çekilişim var. Bir tane oyunda çekilişim var. Roblox, Roblox'ta um, Adopt Me'de şey yapacaksınız arkadaşlar. Em, şey özel eşyalar değil de eşyalar vereceğim size arkadaşlar. Bir de em, ilk yorumu yazana vereceğim arkadaşlar. Yani onun he- sizin em, hesabınızın adını yazın. Ben size em, takip edeceğim. Benim hesabımın adı Arastes G S arkadaşlar. Em, yazın sonra ben de oraya yazayım sizi, em, şey arkadaşlık isteğini kabul edeyim. Siz de oradan kabul edin bildirimler kısmından. Or sonra em, Adopt Me'ye girin. Ben de size join diyeceğim. Sonra em, istediğiniz eşyayı vermeyeceğim aslında ama ben vereceğim yine de. Ben vereceğim. Güzel mi? Güzel değil mi? Karar vereceğim. Görüşürüz arkadaşlar ve bye bye.